Şimdi geldik ondalıklı sayılara, ondalık sayılara. Ondalık sayılar kesirlerin paydasındaki sayının on ve onun kuvveti olan sayılara biz ondalık sayı, ondalık kesir diyoruz. Paydası on ve kuvveti şeklinde olan sayılara ondalık sayı diyoruz. Yani ne demek istedim? Şunu demek istedim. yedi bölü on. Paydası ne? on. Bunu yazarken sıfır tam onda yedi diye yazarım. Veya bunun şu şekilde de yazabilirim. Virgülden sonra kaç basamak var? Bir basamak var. on üzeri eksi bir diye de yazabilirim. otuz yedi bölü yüz. Payda yüz. sıfır tam yüzde otuz yedi veya otuz yedi çarpı virgülden sonra iki basamak olduğu için on üzeri eksi iki. yüz yirmi dokuz bölü bin. sıfır virgül yüz yirmi dokuz diye yazılır. Burada üç tane sıfır var. Virgülden sonra üç tane basamak var. Veya bu onun kaçıncı kuvveti? Üçüncü kuvveti. Yukarı çıkarsa eksi üç olur. yüz yirmi dokuz çarpı on üzeri eksi üç diye de yazılır. Ondalık kısımda bulunan sayıdan sonra gelen sıfırların hiçbir önemi yoktur. Yani ne demek istiyoruz? Mesela sıfır virgül üç. Yanına istediğin kadar sıfır at. sıfır virgül otuz veya sıfır virgül üç yüz. Bunların hepsi sıfır virgül üçtür. Buradakilerin hiçbir önemi yok. Ondalık sayılarla alakalı bir bölme, çarpma, toplama işlemi tanımlanmış. Bu işlemin sonucu kaçtır diye soruyor. Burada şunu yapıyoruz. İster virgülü kaydırarak yaparsın. Önce isterseniz virgülü kaydırarak yapalım. Yukarıdan bir tane kaydırırsam aşağıdan bir tane daha kaydırıyorum. Yukarıdan bir tane kaydırdım. Aşağıdan kaydırılacak virgül olmadığı için tekrar sıfır atıyorum. Kaydırıyorum, bir sıfır atıyorum. Ne oldu burası? yirmi dört bölü dört yüz. Artı. Aynı şeyi buraya yapıyorum. Kaydırdım, kaydırdım. Kaydırdım, sıfır attım. Kaydırdım, sıfır attım. sekiz bölü iki yüz. Parantez. Bölü virgül kaydır bir, iki, üç. altı bölü iki yüz. Artı virgül kaydırdım iki bölü üç. Şimdi sadeleştirme işlemlerini yapalım. dörde böldüm altı, dörde böldüm yüz.
Tekrar ikiye böldüm. Hatta evet ikiye böldüm üç. ikiye böldüm elli. dörde böldüm iki. dörde böldüm elli. üç bölü elli artı iki bölü elli ne yaptı? elli beş bölü elli yaptı. Bölme işlemi altı bölü iki yüz artı iki bölü üç. Şimdi burada bunu yazarken bu toplama işlemini yapıp sonra bölerseniz yanlış olur. Çünkü burada bir bölme işlemi yapıldıktan sonra toplama yapılması lazım. O yüzden önce buradaki bölmeyi yapacaksınız. beş bölü elli çarpı ters çeviriyorum. iki yüz bölü altı artı iki bölü üç. Şimdi sadeleştirelim. beşe böldüm on. Sıfırları götürdüm. Tekrar sadeleştirdim iki ile. Ne kaldı? on bölü üç artı iki bölü üç. Bunları toparladım. on iki bölü üç. O da eşittir. Uzun araştırmalar sonucu dört. Yine bu soruda virgül kaydırıyorum. bir, bir, iki, iki. Ne yaptı? otuz üç bölü on bir. Eksi. Kaydır, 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 kaydır. Ne yaptı? seksen sekiz bölü yirmi iki. Artı. Kaydır, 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 sıfır at. kırk bölü iki. Şimdi otuz üç ile on biri sadeleştirdim üç. seksen sekizde yirmi ikiyi sadeleştirdim dört. kırkı ikiye böldüm yirmi. üçten dördü çıkardım. Eksi bir. Eksi bir ile yirmiyi topladım. on dokuz cevabına ulaştım. İşleminin sonucu kaçtır? Şimdi parantez içinde işlem var. Parantez içindeki işlem var. Bu parantez içindeki işlemi yaparsam sanki daha kolay olacak gibi işim. üç bölü sıfır virgül sıfır iki çarpı birden sıfır virgül doksan altıyı çıkartıyorum. birden sıfır virgül doksan altıyı çıkartıyorum. Bunlar sıfır, dört, sıfır, sıfır. Yani burası sıfır virgül sıfır dört bölü dört bölü sıfır virgül on bir çarpı birden sıfır virgül otuz dördü çıkartıyorum. birden sıfır virgül otuz dördü çıkartıyorum. Çıkardım. altı, altı, sıfır. sıfır virgül altmış altı. Şimdi burada şunu görmeniz lazım. sıfır virgül sıfır iki, sıfır virgül sıfır dört. Bu bunun iki katı. Yani bu bunu sadeleştirdiği zaman iki kalır. sıfır virgül on bir, sıfır virgül altmış altı. Bu bunu sadeleştirdiği zaman altı kalır. üç ile ikiyi çarptım. altı. Aşağıdaki altıyı götürür. Yukarıda bir kaldı. Aşağıda kalansa dört. bir bölü dört. Şıklarda yok. Ne yapmam lazım? Bunu hemen genişleterek paydasını yüz yapmam lazım. yirmi beş bölü yüz, o da sıfır virgül yirmi beş sonucu olur.
Devirli ondalıklı sayı, devirli ondalıklı sayı aynı sayının devam etmesiyle ortaya çıkar bu şekilde. Hep iki, iki, iki devam ediyor ve bitmiyorsa buna bu şekilde yazıyor, yazıyoruz. Burada da aynı şekilde beşler devam ediyor. Kim devrediyorsa mesela sıfır virgül yirmi yedi, yirmi yedi, yirmi yedi bu şekilde gidiyorsa sıfır virgül yirmi yedi, yirmi yedinin üstüne çizgiyi atıyoruz. Bu şu anlama geliyor. yirmi yedi devamlı tekrar ediyor anlamına geliyor. Peki ben devirli sayıyı kesre çevirebiliyor muyum? Evet, çevirebiliyorum. Mesela bir virgül yirmi üç üç devrediyor olsun. Ben bunu kesre çevirmek istiyorsam şu şekilde yapıyorum. Virgüle bakmaksızın buradaki tüm sayıyı yazıyorum. yüz yirmi üç. Eksi yine virgüle bakmaksızın devretmeyen kısmı yazıyorum. on iki. Bölü diyorum. Virgülden sonra paydaya yazacağım şeyler hep virgülden sonra. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır atarak bu kesri bulmuş oluyorum. yüz yirmi üçten on ikiyi çıkardım. yüz on bir bölü doksan. Bunun kesir değeri. Başka bir soru daha yapalım isterseniz. üç virgül sıfır yedi yedi devrediyor olsun. Tüm sayıyı yazıyorum. Virgüle bakmaksızın. Yine virgüle bakmaksızın devretmeyen sayıyı yazıyorum. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar da sıfır yazıyorum. Bu şekilde bulmuş oluyorum. Ve burada şöyle bir güzellik var. Eğer devreden kısım hep dokuz, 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 dokuz sa bu kendini bire tamamlıyor. Yani dokuz, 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 dokuz kendini bire tamamlıyor. üç virgül dokuz devamlı dokuz devrediyorsa bu kendini bir önceki sayısını, bir önceki basamağı bir artırıyor. Kendisi kayboluyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela on yedi virgül yirmi dokuza dokuz devrediyor. Bu dokuz bir önceki sayıyı bir artırarak kendisi kayboluyor gibi düşünebilirsiniz. Mesela sıfır virgül dokuz devrediyorsa bu kendini bire tamamlar. Şimdi bu soruya baktığımızda iki virgül yirmi bir yirmi bir devrediyor. Bunu yazalım. Tüm sayımız iki yüz yirmi bir. Eksi devretmeyen sayımız iki. Devreden kadar dokuz. iki tane devreden var. doksan dokuz yazıyorum. Devretmeyen ol-, olmadığı için yazmıyorum. Bölü tüm sayı otuz üç. Eksi üç bölü devreden kadar dokuz. Çarpma diyelim. Bölme işlemi çarpma olarak yazacağım. Ters çevireceğim. Ama önce virgül kaydırıyorum. Virgül kaydırdım. Kaydırdım, sıfır attım. Yukarı elli beşi yazdım. Çevirdiğim için aşağıya da elliyi yazdım. Şimdi buradan toparlayarak gelelim. iki yüz yirmi birden ikiyi çıkartırsam iki yüz on dokuz kalır. Bölü doksan dokuz. Çarpı diyeyim. Aşağıdaki işlemi ya bulduktan sonra ters çevirip birinciyle çarpayım. otuz üçten üç çıktı. otuz kaldı. Onu aşağıya yazdım. Yukarısı dokuz. Çarpı elli beş bölü elli. Şimdi sadeleşen değerler var mı bir bakalım. dokuza böldüm bir. dokuza böldüm on bir. on bire böldüm bir. on bire böldüm beş. beşe böldüm on. üçe böldüm. yedi kere üç yirmi bir, yetmiş üç. üçe böldüm on. Ne kaldı? Yukarıda yetmiş üç kaldı. Aşağıda on çarpı ondan yüz kaldı. yetmiş üç bölü yüz demek sıfır tam yüzde yetmiş üç demektir. İşleminin sonucu kaçtır? Sırayla yapalım. sıfır virgül üç üç devrediyorsa bunu üç bölü dokuz olarak yazıyorum. Tüm sayı bölü devreden kadar dokuz. bir. on beş bölü sekiz. Buna şu an için bir şey yapamıyorum. Eksi. Şimdi sıfır virgül on yedi yediyi devrediyor. Tüm sayı on yedi. Eksi devretmeyen sayı bir. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. Yani on altı bölü doksan burası. bir bölü on altı bölü doksan. bire bölünen sayı ters çevrilerek yazılır. Yani burası doksan bölü on altı olur. Şimdi bu işlemde en aşağıdaki işlemi yapmam lazım. O yüzden bunun paydasını iki ile genişletiyorum. Bunu da bir ile. üç bölü dokuz artı bir bölü on beşe ikiyi çarptım otuz. otuzdan altmışı çıkardım. otuzdan doksanı çıkardım. Eksi altmış bölü on altı. üç bölü dokuz artı, şimdi bir bölü bu sayı. bire bölünen sayı ters çevrilerek yazılır. Yani burası eksi on altı bölü altmış. Şimdi sadeleşen var mı ona bakalım. üçe böldüm bir, üçe böldüm üç. Ee, burası ikiye böldüm sekiz. ikiye böldüm otuz. Tekrar ikiye böldüm dört. Tekrar ikiye böldüm on beş. Şimdi kalan sağları yazalım. bir bölü üç eksi dört bölü on beş. Payda eşitleyelim. beş kere bir beş. beşten dördü çıkartalım. bir bölü on beş sonucuna uzun araştırmalar sonucu ulaştık. A sayısını sıfır virgül sekiz olarak vermiş. B sayısını sıfır virgül bir olarak vermiş. Tabi bunlar devrediyor. Bu, buna göre bu işlemin sonucu kaçtır demiş. O zaman şuna bakalım. Kuvvet eksi bir mi? O zaman taban ne olacak? Ters çevirecek. Ters çevirerek yazalım. Ve bunların sonuçlarını bulalım. sıfır virgül sekiz devrediyorsa bunu sekiz bölü dokuz olarak yazarım. sıfır virgül bir devrediyorsa bunu da bir bölü dokuz olarak yazarım. Yaz bunu yerine. Şimdi ters çevirerek yazacağım için Önce A artı B'yi yukarı yazıyorum. A kaç? sekiz bölü dokuz. B kaç? bir bölü dokuz. Bölü. Şundan kurtuldum artık. A eksi üç B. A neydi? sekiz bölü dokuz. Eksi üç çarpı bir bölü dokuz yani üç bölü dokuz. Artı bir bölü beş. sekiz bölü dokuzda bir bölü dokuzu topladım. dokuz bölü dokuzdan bir. sekiz bölü dokuzdan üç bölü dokuzu çıkardım. beş bölü dokuz. Artı bir bölü beş. bir bölü beş bölü dokuz demek alttakini ters çevir yaz demektir. dokuz bölü beş artı bir bölü beş. Paydalar eşit. Payları topla. on bölü beş. O da uzun araştırmalar sonucu iki. Eşitliğini sağlayan x değeri kaçtır diye soruyor. X sonuç üç çıkmış ve ondalıklı devirli ondalıklı sayılar hep dokuz devrettiği için hatırlayın bir öncekini bire tamamlıyorduk. Burası bire eşit. Yani bir, iki bölü bir yaptı. Burası iki virgül bire eşit olur. Burası da eksi ikiye eşit olur. Şimdi burada şunu yapıyoruz. Şunu düzelterek bir yazalım bakalım. iki virgül bir bölü eksi iki artı bir bölü bir eksi ikiden eksi bir artı x eşittir üç. biri eksi bire böldüm eksi bir. Eksi iki ile eksi biri topladım eksi üç. iki virgül bir bölü eksi üç artı x eşittir üç. Virgül kaydırmam gerekiyor. Virgülden kurtulmak için bunu kaydırdım, buraya sıfır attım. yirmi bir bölü otuz başında eksi var. Artı x eşittir üç. Bunu bu tarafa attım x'i bulmak için. X eşittir üç artı yirmi bir bölü otuz. Şunları bir sadeleştirelim. üçe böldüm yedi. üçe böldüm on. on ile üçü çarptım otuz. otuz ile yediyi topladım. otuz yedi bölü on. otuz yedi bölü on demek üç virgül yedi demektir. Geldim sorularıma. Virgül kaydırarak yapacağım. Virgüllerden kurtulmam gerekiyor. Virgülü kaydırdım. Buraya sıfır attım. Temizini buraya yazdım. kırk bölü kırk dört çarpı virgül kaydırdım sıfır attım. altmış bölü üç çarpı virgül kaydırdım sıfır attım. Virgül kaydırdım sıfır attım. sekiz bölü iki yüz. Bu sıfır, bu sıfırı, bu sıfır, bu sıfırı götürüyor. Bu dört, bu dördü götürüyor. üç ile ikinin çarpımı altı, bu altıyı götürüyor. Kalan sağlar bana cevabı veriyor.
İşleminin sonucu kaçtır? sıfır virgül dört dört devrediyor. Bu dört bölü dokuz olarak yazılır. Artı bir bölü üç bölü üç. Birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim. bir bölü üç. bir bölü üç çarpı bir bölü üç. bir bölü dokuz. Bölü iki virgül üç üç devrediyor. Bunu buradan bulalım. Tüm sayı eksi devretmeyen sayı devreden kadar dokuz. Bu da nedir? yirmi bir bölü dokuz. Sadeleştir, üçe böl yedi, üçe böl üç. Burası yedi bölü üç. Eksi beşi dörde bölmüş beş bölü dört. dört bölü dokuzda bir bölü dokuzu toplarsam beş bölü dokuz bölü paydalarını eşitliyorum. Bunu dört ile bunu üç ile genişletiyorum. yedi kere dört yirmi sekiz. Eksi beş kere üç on beş. Bölü on iki. Şimdi bunu aynen yazdım. beş bölü dokuzu. İkinciyi ters çevirip çarpacağım ama şu işlemi yapacağım. on iki yukarı gelir. Aşağıya yirmi sekizden on beşin farkını yazarım. O da on üçtür değil mi? üç, on üç oldu. Şimdi sadeleştiriyorum. üçe böldüm üç, üçe böldüm dört. yirmi bölü beş ile dördü çarptım yirmi, üç ile on üçü çarptım otuz dokuz. İşleminin sonucu kaçtır yine? altıyı aynen yazdım. ikiyi aynen yazdım. sıfır virgül ikiyi iki bölü on diye yazdım. Çarpı sıfır virgül kırk üçü şurada açayım. Tüm sayı eksi devretmeyen sayı devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. kırk üçten dördü çıkardım. otuz dokuz bölü doksan bölü sıfır virgül on dördü şurada çıkartayım. Tüm sayı eksi devretmeyen sayı devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır. on üç bölü doksan. Şimdi bu işlemleri yapalım. Tane tane. altı bölü buranın işlemini yaparsam on ile ikiyi çarptım. yirmi, yirmiden ikiyi çıkardım. on sekiz bölü on çarpı birinciyi aynen yazdım. İkinciyi ters çevirdim. Burada da bir bölme işlemi var. Bu bölme işlemini yapmam lazım. Birinciyi aynen yaz. İkinciyi ters çevir. Diğerlerini aynen yaz. Şimdi sadeleşenler var mı ona bakarım. Çarpmadan önce ona bakmam lazım. Sadeleştirdim üç. Sadeleştirdim on üç. Sadeleştirdim. Sadeleştirdim. Kalan sağlar bana cevap verecek. Ne kaldı? Yukarıda on, aşağıda üç kaldı.
A sıfırdan farklı bir rakam olmak üzere bu toplamın bir tam sayı olabilmesi için A'nın alabileceği değerler toplamı kaçtır diye soruyor. Şimdi devirli sayıları tam sayı yapabilmemiz için şuradaki sayıların dokuza tamamlanması lazım. dokuz devrederse tam sayıya dönüşüyor. O yüzden A sayısını dokuz yaparsam üç virgül dokuz devrediyorsa burası dört olur, burası altı olur, burası on iki olur ve tam sayı olur. Yani A'nın alabileceği birinci değer dokuzdur. İkinci değer ise A'ları topladığı için bunları toplamını dokuz yapacak değer. Yani üç, üç, üç desek. Yani üç virgül üç devrediyor. Artı beş virgül üç devrediyor. Artı on bir virgül üç devrediyor desek. Bunları bak alt alta yazsak. Bu böyle gidiyor. Bu da böyle gidiyor. Burada hep dokuz, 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 dokuz gelecektir. on bir, on altı, on dokuz. Yani on dokuz virgül dokuz devrediyor olacaktır ve bunun toplamı da yirmi, yani bir tam sayı olacaktır. O yüzden A buradan da üç olabilir. İkisinin toplamı on ikidir. Olduğuna göre aşağıda sıralamaların hangisi doğrudur demiş. Hepsi bir tam. iki, sıfırlar var, birler var, yediler var ama devirli kısımları farklı. Şunları birkaç kere yazalım. Yani şöyle bir virgül iki sıfır on yedi on yedi on yedi diye gidiyor. Bu ise bir virgül yanlış oldu. Yukarıyı yanlış yazdık. Silelim. bir virgül iki sıfır bir yedi devrederek gidiyor. Evet, şimdi doğru. Eşittir bir virgül iki sıfır on yedi on yedi on yedi diye gidiyor. Burada ise bir virgül iki sıfır on yedi sıfır on yedi diye gidiyor. Şimdi bu basamaklar aynı, bu basamak aynı, bu basamak aynı, aynı, aynı. Şimdi bu kısma bakıyoruz. Şu basamaklar. Bakın yedi, bir, sıfır. yedi en büyük olduğu için A en büyük. Sonra bir yani B, sonra C gelecektir.